Beşinci dal. Beşinci dalın beş meyvesi var. Birinci meyve. Ey nefisperest nefsim, ey dünyaperest arkadaşım. Muhabbet şu kainatın bir sebebi vücududur. Hem şu kainatın rabıtasıdır. Hem şu kainatın nurudur, hem hayatıdır. İnsan kainatın en cami bir meyvesi olduğu için Kainatı istila edecek bir muhabbet o meyvenin çekirdeği olan kalbine derc edilmiştir. İşte şöyle nihayetsiz bir muhabbete layık olacak, nihayetsiz bir kemal sahibi olabilir. İşte ey nefis ve ey arkadaş, insanın havfe ve muhabbete alet olacak iki cihaz fıtratında derc olunmuştur. Ala külli hal o muhabbet ve hauf ya halka veya halika müteveccih olacak. Halbuki halktan havf ise elin bir beliyedir. Halka muhabbet dahi belalı bir musibettir. Çünkü sen öylelerden korkarsın ki sana merhamet etmez veya senin istirhamını kabul etmez. Şu halde havf elin bir beladır. Muhabbet ise sevdiğin şey ya seni tanımaz, Allah'a ısmarladık demeyip gider gençliğin ve malın gibi. Ya muhabbetin için seni tahkir eder, görmüyor musun ki, mecazi aşklarda yüzde doksan dokuzu, maşukundan şikayet eder. Çünkü, samet aynesi olan batını kalp ile, sanem misal dünyevi mahbuplara perestiş etmek, o mahbupların nazarında sakildir ve istiskal eder, reddeder. Zira fıtrat, fıtri ve layık olmayan şeyi reddeder, atar. Şehvani sevmekler bahsimizden hariçtir. Demek, sevdiğin şeyler ya seni tanımıyor, ya seni tahkir ediyor, ya sana refakat etmiyor. Senin ramına müfarakat ediyor. Madem öyledir, bu havf ve muhabbeti öyle birisine tevcih et ki, senin havfın lezzetli bir tezellül olsun.'' Muhabbetin zilletsiz bir saadet olsun. Evet, halik Zülcelal'inden havf etmek, onun rahmetinin şefkatına yol bulup iltica etmek demektir. Havf bir kamçıdır. Onun rahmetinin kucağına atar. Malumdur ki, bir valide mesela bir yavruyu korkutup sinesine celbediyor. O korku, o yavruya gayet lezzetlidir. Çünkü, şefkat sinesine celbediyor. Halbuki bütün validelerin şefkatleri rahmeti ilahiyenin bir lemasıdır. Demek havfullahta bir azim lezzet vardır. Madem havfullahın böyle lezzeti bulunsa, muhabbetullahta ne kadar nihayetsiz lezzet bulunduğu malum olur. Hem Allah'tan hafeden, başkaların kasavetli, belalı havfından kurtulur hem Allah hesabına olduğu için mahlukata ettiği muhabbet dahi firaklı, elemli olmuyor. Evet, insan evvela nefsini sever. Sonra akaribini, sonra milletini, sonra zihayat mahlukları, sonra kainatı, dünyayı sever. Bu dairelerin her birisine karşı alakadardır. Onların lezzetleriyle mütelezziz ve elemleriyle müteellim olabilir. Halbuki şu her cümer ve rüzgar deveranında hiçbir şey kararında kalmadığından, biçare kalbi insan her vakit yaralanıyor. Elleri yapıştığı şeylerle, o şeyler gidip ellerini paralıyor, belki koparıyor. Daima ızdırap içinde kalır, yahut gaflet ile sarhoş olur. Madem öyledir ey nefis, aklın varsa bütün o muhabbetleri topla, hakiki sahibine ver.'' Şu belalardan kurtul, şu nihayetsiz muhabbetler, nihayetsiz bir kemal ve cemal sahibine mahsustur. Ne vakit hakiki sahibine verdin, o vakit bütün eşyayı onun namı ile ve onun aynesi olduğu cihetle ıstırapsız sevebilirsin. Demek, şu muhabbet doğrudan doğruya kainata sarfedilmemek gerektir. Yoksa muhabbet en leziz bir nimet iken en bir nikmet olur. Bir cihet kaldı ki en mühimmi de odur ki ey nefis sen muhabbetini kendi nefsine sarf ediyorsun. Sen kendi nefsini kendine mabud ve mahbub yapıyorsun. Her şeyi nefsine feda ediyorsun. Adeta bir nevi rububiyet veriyorsun. Halbuki muhabbetin sebebi ya kemaldir. Zira kemal zatında sevilir yahut menfaattir, yahut lezzettir veyahut hayriyettir ya bunlar gibi bir sebep tahtında muhabbet edilir. Şimdi ey nefis, birkaç sözde katli ispat etmişiz ki, asıl mahiyetin kusur, naks, fakr, acizden yoğrulmuştur ki, zulmet karanlığın derecesi nispetinde nurun parlaklığını gösterdiği gibi, zıddiyet itibariyle sen Onlarla Fatır-ı Zülcelal'in kemal, cemal, kudret ve rahmetine aynadarlık ediyorsun. Demek ey nefis, nefsine muhabbet değil, belki adâvet etmelisin veyahut acımalısın veyahut mutmainne olduktan sonra şefkat etmelisin. Eğer nefsini seversen, çünkü senin nefsin lezzet ve menfaatin menşeidir. Sen de lezzet ve menfaatin zevkine meftunsun. O zerre hükmünde olan lezzet ve menfaat-ı nefsiyeyi nihayetsiz lezzet ve menfaatlere tercih etme. Yıldız böceği gibi olma. Çünkü o bütün ahbabını ve sevdiği eşyayı karanlığın vahşetine gark eder, nefsinde bir lemacık ile iktifa eder. Zira nefsi olan lezzet ve menfaatinle beraber bütün alakadar olduğun ve bütün menfaatleriyle intifa ettiğin ve saadetleriyle mesut olduğun mevcudatın ve bütün kainatın menfaatleri, nimetleri, iltifatına tabi bir mahbub ezeliği ezeliyi sevmekliğin lazımdır. Ta hem kendinin hem bütün onların saadetleriyle mütelezziz olasın. Hem kemale mutlakın muhabbetinden aldığın nihayetsiz bir lezzeti alasın. Zaten sana sen de senin nefsine olan şedid muhabbetin onun zatına karşı muhabbet-i zatiyedir ki sen suyu istimal edip kendi zatına sarf ediyorsun. Öyleyse nefsindeki eneyi yırt, hüveyi göster ve kainata dağınık bütün muhabbetlerin onun esma ve sıfatına karşı verilmiş bir muhabbettir. Sen suyu istimal etmişsin, cezasını da çekiyorsun. Çünkü yerinde sarf olunmayan bir muhabbeti gayri meşruanın cezası merhametsiz bir musibettir. Rahmanur Rahim ismiyle hurilerle müzeyyen cennet gibi senin bütün arzularına cami bir meskeni senin cismani hevesatına ihzar eden vesair esması ile senin ruhun, kalbin, sırrın, aklın vesairle taifin arzularını tatmin edecek ebedi ihsanatını o cennette sana müheyya eden ve her bir isminde manevi çok hazine-i ihsan ve kerem bulunan bir mahbubu ezeliğinin elbette bir zerre muhabbeti kainata bedel olabilir. Kainat onun bir cüzi tecelli muhabbetine bedel olamaz. Öyleyse o mahbubu ezeliğinin kendi habibine söylettirdiği şu fermanı Ezeli'yi dinle ittiba et. ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله